Merhaba, merhaba baba. Otur bakın böyle. Seni nedir? Hı? Bizim koğuşa vermişler. Şanslısın. Yani bizim koğuşta olmaktan şanslısın. Ya damatlar koğuşuna verselerdi seni. Damatlar koğuşunu bilirsen mi nedir? Bilme, zaten öğrenirsen zaman içerisinde. Seni damatlar koğuşuna verselerdi o zaman görürdüm günü. Suçu nedir? Bir suçu yok. Buradakilerin hepsi zaten kimsenin suçu yok. Benim de suçum yok. Ben de masumum. Ama 10 senedir yatıyorum. Sen bunu geç. Suçu nedir söyle. Niye buradasın? Yaralama. Sen yapmadın. Kim yaptı? Aklı başına gelir. Boş ver, boş ver. Şimdi ben size bizim koğuşun cezaevinin kurallarını söyleyeyim. İlk bir ay voltaya voltaya çıkamazsın. Taburede oturamazsın. Bunları iyi öğren. Hani görürsen ya bazı dizilerde, filmlerde millet çömelerek oturuyor. Niye bilirsen mi o? İşte burada öğreneceksin. Çünkü tabure yok. Topu topu 3 tane 4 tane taburemiz var. Onda da biz oturuyoruz. Sen duvar dibinde çömelerek oturacaksın. O dizilerde, filmlerde görürsen ya, böyle ayaklarını böyle şey yaparlar, çömelerek otururlar. O çünkü tabure olmadığından dolayı. Bunu bil. Şimdi bizim bir koğuşumuzun giderleri var. Bu giderlere de herkes kendince bir şeyler yapıyor. Bir ayak bastı parası alacak. He, 60 lira. Fazla değil, 60 lira. O ayak bastı parası işte temizlik, memizlik, yatak, matak o işlerden uğraşılıyor. Ayakçılar var. O ayakçılar zaten bundan ilgileniyor. Şimdi bir de şey lazım. İyi bir tesbih lazım. Bir tane de size tesbih vereceğim. Evet. Şimdi bir böyle var bak. Çekimi çok güzeldir.
Bir tane böyle var. Bunun da çekimi çok iyidir. Bak böyle. Bunların hepsi iyidir yani. Tesbih önemlidir. Cezaevindeki en büyük arkadaş ya budur. Böyle bunu gözü kapat çek. Böyle sen rahatlatır. Aynen değil mi? Bak görürsen mi? Bunu da böyle koyalım. Bir tane daha var burada. Bak bu da siyah iri habbe. <clears throat> Böyle bu da iri habbelidir. Bir de buradan. Görürsen mi? Bir tane şimdi size bunlardan hangisini beğenirsense vereceğim, tamam. Ha böyle bir tane de kırmızı var. Böyle çekimi çok hoştur. He. Bunları hangisini beğendin? Bak. 4 tane renk sundum size. Hangisini beğendin? Hepsinde imameleri hoştur. Aa bak bu Türk bayraklı olanı bence al geçsin o. Al bunu. Al bunları böyle koyayım. Aa, İmamesini de görürsen mi? Hoş. He. Tamam, bana vereyim size. He. Bunu da 30 lira size. Bizim emekçilerimiz yapıyor bunu da. He. Bir de bir yemekhane masasına yazacak seni. Yemek masasına. Kahvaltı. Kahvaltıyı biz hazırlayık. Yani biz derken ayakçılar hazırlayık. Çünkü cezaevinin birde kahvaltı yiyilmiyor. Bir de akşam yemeğinin yanında salata malata yapılıyor. Bu yemekhane masasında. Ona da haftalık 50 lira verirsen. Hepsi size 150 lira. Aynen değil mi? 60 lira ayak bastı parası. 30 lira tesbih. 50 lira da yemekhane. Tamam mısın? İyi. Zaten içeriye yatan para bize gardiyanlar bildirir. He he. Biz ona göre o parayı alırız, merak etme. Bak burada etliye sütlüye karışma. Size söyleyeyim. Hele politika politika işlerine hiç girme ha. Ya bak ne sağ ne sol ne orta ne muhafazakar ne değil. <clears throat> Ne olursa ol cezaevinde politika konuşma. Birinci kurala bunun kulağı neresine küpe ettiysen et. Ama bunu unutma. Kesinlikle politika konuşmayacaksan cezaevinde. 2 kere 2 4. Başı yargır. Başı belaya girer. Aynen değil mi? Sayım saatlerinde günde 3 kere sayılıyık bak. Sabah, öğle, pardon 4 kere. Sabah, öğle, akşam. Bir de yat sayımı var. He, saat ondan sonra koğuşta ses olmaz. Aynen değil mi? Işık olmaz. Ona kadar ne yapsan yap. Kitap mı okuysan, müzik mi dinliysen, artık sen size bir şeylerden bir el işinden uğraşsan o size kalmış. Ama saat ondan sonra yok. Aynen değil mi? Bunları unutma ha. Bir derdi, bir sıkıntı olduğu zaman bir yere gel. Beni göremezsen Mustafa abinin yanına git. Aynen değil mi? O benim olur da bir yere giderim. Müdüriyete çıkarım, ne bileyim. Revire giderim. Yemekhaneye giderim, bir yerlere giderim. Beni göremezsin.
Bir de burada bizim yaptığımız spor aletleri var. İşte böyle nasıl yapar? Yağ tenekelerine beton döktük. He. Ondan bir tane barbell yaptık. Dumbbell'ları da 2,5 litre su şişeleri yok mu? Pet. Onların içine kum doldurmuşuk. Onları da dumbbell yapmışık. Onlardan sen spor da yapabilirsen. Tamam mı? Ceza yata yata biter ha. Bunu unutma. Ayna değil mi? Ona göre. Sonra ceza içinde ceza yemeyesen. Ayna değil mi bak? Tamam mı? Üst ranzada yatarsın. Alt ranzalarda olmaz. Olmaz. Alt ranzada yatabilir misin ya? Hele dur bir bakak ya. Daha sıçtı ipok. Kanalizasyona inmeden alt yatak üst yatak işine giriysen. Akıllı ol ha. Aman diyeyim. Bizim verdiğimiz yerde yatarsan. Üst ranza. Ayna değil mi? He. Sıcak su akşam 4'ten 6'ya kadar. 2 saat sıcak suyumuz var. Ona göre sen ayarlarsan. Artık her gün bir banyo yapıyorsan, 2 günde bir yapıyorsan ama banyo yapacaksan temizliğe önem ver. Hiç banyo yapmadan olmazsa takip edeyim biz onu da. Aman ha söyleyeyim. Burada zaten hijyen çok önemli. Banyo yapmadığı ortaya çıkarsa var ya, yemin edeyim seni hortumdan ben yıkarım, fırçadan temizlerim. Ona göre. Var mı anlaşılmayan bir şey? Tamam, babaya rahmet. Senden de Allah razı olsun. Başım gözüm üstüne. Hadi Allah'a emanet ol. Allah kurtarsın ya. İki gözüm benim. Eyvallah.